Dedik sen tankeri almışsın.
Günaydın, Elmaslı günlerden herkese selamlar. Ee, arkadaşlar bir bahçe almıştık. Bilmiyorum size bahsetmiş miydim? Şimdi bahçedeyiz. Ee, buraya sarımsak getirdim. Çok az sarımsak var elimde. Onları dikeceğim. Şöyle göstereyim. Buraya da e, konteyner gibi bir şey yapacağız işte.
Sarımsak, sarımsak bakalım da.
Bu beş dönümden biraz küçük olduğu için biz betonarme gibi herhangi bir şey yapmıyoruz.
üç beş sarımsak dikeceğiz bakalım deneme.
Zaten konteynerimiz var. Böyle pabuç yaptık. Üzerine konteyneri koyacağız.
Mes Mesut'a evrak getirdi.
Şimdi sarımsak dikeceğim ama nereye dikeceğim bilmiyorum.
Şey yiyen var ya Mesut. Onun oğlu.
Şöyle bir gezip bakacağım. Sonra da beraber sarımsak dikeceğiz.
Aradım muhtarlığa baktım, o da cevap vermedi. Herhalde.
Ben yaptım, beceremedim. Şimdi eşime verdim. Tabii o benden biraz daha iyi. Hadi bakalım. Evet. Ucu mu kör acaba İsmail? Biz, <laughs> biz mi yapalım?
Niye oluyor? Çeviriyor mu işte?
Ya biz domaçlı biz bir yapıyoruz. Şuraya kadar gir girmesi lazım o.
Ya seninki yumuşacık toprak. Yağmur yemedi, bir şey yemedi, sürülmedi.
Ha evet, sürünmedi. Aman zaten bizim üç tane samsamımızın kenarları bir avuç bir şey yok bile. Şuraya kadar bir sıra daha yapsak şöyle. Bir de onu böyle çok ucundan kıracaksın İsmail. Şu, şunlar, ha onları öyle yapacaksın ha. Evet, evet aynı böyle olacak.
Baksana taş gibi.
Evet sertmiş, ben vallahi yumuşacık zannediyordum. Ama ne yapayım ya, el öğrencisi ne kadar olacaksa o kadar işte. Bak ilk bu sapladığın yer zor olur. O yüzden şöyle yapıyoruz biz. Buradan başlayıp böyle geri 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 gitmen lazım.
Ben ne gerek ses yok.
<laughs> Batmıyor bile. Git götürem de ucunu bile elettirem.
Ben sıfır şeyin nesini bileceğim.
<laughs> Olmuyor işte.
Ben tüm küçük traktör olan diyorum ya işte.
Şu şeye konteyner koyam da ondan sonra sürüvesin ya Mustafa, ne bu böyle?
Sürecek.
Batmıyor.
Yağmurlar yağdı mı sürecek zaten.
Yeter herhalde ya İsmail. Tamam galiba zaten bir cicik, acıcık samsamız var. Dur bak samsamızı da göstereyim. Ne kadar samsamız. Aha bitti. <laughs> Samsamız bu kadar. İso tamam galiba. Sen buraya toprağını düzle.
E, dırmı da getiremedim, hayır dedim.
Ya ne gerek var? Ha enginden düzleyeceğiz ya. Bir şey olmaz. Yapmamışız mı ortaya? Yok biz bu işi beceremeyeceğiz herhalde.
Saçmalama lan, beceremeyecek neyi var?
E, yapmışız yapmışız ta ortası kalmış. Sıradan gitmen lazımdı.
E senin yaptığın yer orası.
Bak şöyle şöyle ha. Aha şöyle düzelten. Tamam işte bu kadar. Şimdi sen çok yoruldun. Ben samsağı dikerim. En zor iş benim. Şunları kırıvermeyeceksin hayatım, şunları şöyle.
Elini çek. Çek elini.
Çiftçilik hayatımızın ilk günü. Tamam hadi gari samsaklarımızı dikeceğiz şimdi. Çok çok bir sürü samsağımız var.
Bunu sıra mıra dikmeyeceğim, öyle atmayacağım.
Dur ya. Ben şimdi bir elimde kamera var ya.
Hadi bana ver be.
Hadi al. Annem şey derdi. Böyle çapanın ucundan böyle yolak yaparsın derdi.
Ha.
Oraya böyle sıradan dikersin derdi. Bizim çapamız yok. Çiftçilik hayatımıza başladık ama daha çapamız yok.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne diyordun dikerken?
Benim elimde hep Fadime anamızın eli diyor.
Ben öyle diyorum Gediz'deki <laughs> petroldeki İsmail abi.
Sen demeyeceksin, sen erkeksin.
<laughs> Çok çok kızıyor. Nasıl Fadime anamızın eli?
E, bereket.
Erkek adamsın sen diyor.
Biz anamızdan öyle gördük deseydik.
Nihat abi de Nihat abi de kakır kakır gülüyor. İsmail abi bana fırça kayarken. Biz de onu kızdıram diye diyoruz zaten.
Baksana kimi yerler yapamamışız ya. Yok İsmail kalktıracak yer yok bunlara.
Dur, elini çek. Neresi burası mı sert?
Hmm.
Heh.
Şurası.
Elini çek.
Şuna baksana.
Şunu tut.
Yok ya daş gibi.
Taşmamış zaten altında.
Daş değil ya, toprak bu. Aa şunu kır ve hemen. Şunları kır, tamam bittiyse o zaten üç, üç diş bir şey kaldı.
Elini çek. Elini çek.
Samsaklağımız değil bak, kalan samsaklağımız bu işte.
Ya alırız bir daha ekeriz. Bunlar ne zaman çıkacak ki?
Oho ta baharda çıkacak bunlar.
Kaç, kaç ayda çıkıyor ya?
Bilmiyorum ki ben. <laughs> Ben de bilmiyorum ki, şimdi öğreneceğiz. Oraya buraya.
Hesabı işaret ettim, arkandan geldim yetişemedim.
Hadi bakalım.
Allah bereketini versin.
Aha bir tane daha kalmış.
Hadi.
Bu da kar kardır. Bunu da dikem. Ötekiler nereye diktim bilmiyorum ama. Hadi. Evet.
Değil mi?
<laughs> Bak şimdi.
Neyse.
Şu kadar tarlada. Şu etrafı çevrili. Evet. Bu kadar tarlada. Samsak için bu kadar yer ayırabildik.
Bir de güzelce de çevirdik. Bir sürü sarımsak ektik ya, ziyan olmasın.